Melike Şahin'in bir diğer mutluluğu da O Ses Türkiye programında jüri koltuğuna oturması oldu.
Ya inanılmaz. Hala ben şoku atlatabilmiş değilim açıkçası. Çok eğlenceliymiş, çok keyifliymiş. Ben tabii şimdi hani hiç en acemileri hiç bilmeyen olduğum için bir süre böyle ay Allah'ım nasıl olacak falan diye bayağı panikledim. Ama yani Hadise'de, Beyazıt'ta, Gökhan'da o kadar tatlı, o kadar yardımcılar ki onlara da böyle 100 kere falan teşekkür ettim. Sürekli bir destek halindeyiz birbirimize. Ortam da eğlenceli, koltuk çok iyi.
Hayranları bu beklenmedik haberle çok sevinirken ünlü şarkıcı da oldukça şaşırmış. Öyle ki jürilik teklifi geldiğinde kendisi bile inanamamış.
Ay çok şaşırdım ve yani dedim ben ne alaka diye düşündüm. <laughs> Sonra ama yani enine boyuna düşününce ya neden olmasın ya, çok da eğlenceli bir şeye benziyor dedim. Gerçekten de öyleymiş ama ya.